Günaydın.
Yurt vloguma hoş geldiniz. Finaller bittiği için yurtta çok az insan var. Benim odamda ise bir tek ben varım, yaşasın.
Merhaba. <laughs> Önceki videomla farklıyım. Saçlarımı kestirdim, dün kestirdim. Ee, bugün bir yurt vlog çekeceğim çünkü yurtta kimse yok. Saat on bir kırk falan kahvaltıya gitmemiz gerekiyor. Hadi görüşürüz. <laughs> Evet, şimdi saçlarımın kahvaltı bitti. Saçlarımın uçlarını içe doğru kıvıracağım düzleştiriciyle çünkü e, kısa olduğu için bakın böyle havaya kalkmış. Ay, yeni kesilmiş saç gerçekten öyle yumuşak oluyor ki. Uçları böyle şu hissiyat, şuraya dokunma hissiyatı çok tatlı. Öyle bir güvenmişim ki. Hep sanmışım. Yaptım. Nasılım? Toparlayayım buraları hemen. Döner. Bu bitince muhtemelen, emin değilim ama bu iki kitaptan birine başlarım. Evet, şimdi önce biraz ajanda yazacağım çünkü uzun süredir doldurmuyorum. Bir sürü sticker'ım var bu arada. Onları göstermemi ister misiniz? Bakın şimdi. Bunlar Arda'nın fuardan getirdiği stickerlar. Bu arada Arda, Arda'nın yazmış olduğu kitap yaklaşık bir ay sonra çıkacak. Bütün online kitap satış sitelerinde ve Trendyol'da satışta olacak. Bunu da bildireyim. <laughs> Bakın. <laughs> Çok önemli o not. Böyle bir sürü sticker'ım var. Kestim hepsini. Yani ne ararsanız var. Bakın Rose.
Hoş geldiniz. Anneme bu sıcak merhaba o kadar iyi gelmişti ki.
Bir de böreği. Su böreği mi?
Hiç tanımadık bu lafı bekliyormuşuz gibi yorgunluğumuzu unuttuk, hafifledik. Ya. Kalkma sen.
Evet, bacımla kahve <laughs> keyfi. Yapraktaki.
Geldim, geldim.
Zorla başlatıyorum. Asla şey yok, değil mi?
Bu saatte
Hı hı. Evet, ajanda dolduracaktım.
ben öyle her dakika para için onları arayamam.
Henüz dolduramadım.
Bir hesap açtım.
Kahveyi içtim öncelikle arkadaşımla. Şimdi ajanda dolduracağım.
Güzel olur yatıracaklar. Ben size hesap numaramı bildireyim, bunu tamam.
Ve sonrasında da e, kameraya bakmayı <laughs> unutmamam gerekiyor.
Derler tabii.
Sonrasında da kitap okuyacağım ve Yaprak Dökümü izliyorum her zamanki gibi.
Senin gibi kibar adamı ömrü hayatlarında görmüş olmamaları. Sen sesini çıkarmadıkça bunlar o parayı ödemez, ben sana söyleyeyim.
Çok seviyorum Yaprak Dökümü izlemeyi.
Evet, şimdi saat altı buçuk falan e, hazırlanacağım, yemek yiyeceğim ve sonra çıkacağız. İlk kitabım bitti. E, yorumumu bu ay sonunda veya Şubat başında okuduklarım ve izlediklerimi paylaştığım bir e, anlattığım bir video paylaşmayı düşünüyorum. Orada paylaşırım, söylerim eğer bu videoyu çekersem. Sonra e, Kara Keşiş'e başladım. Kamera yamuldu sanırım. Evet, sonra Kara Keşiş'e başladım. Şu an e, yirmi kaçıncı sayfaya geldim? yirmi beş sayfa okumuşum bundan da. Zaten yarısını okumuş oldum çünkü kitap kırk beş sayfa falan, yani kırk üç sayfa. Yarısı bitti, yarısı kaldı. Onu da gelince belki okurum, belki okumam, bilemiyorum ama şu an hazırlanmam gerekiyor. on dokuzda aşağıda olacağız normalde. Ve şu an elli altı geçiyor. on sekiz elli altı. dört dakikam var. Ama Nida'nın da dakik olacağını düşünmüyorum şu an. Umarım dakiklik yapası tutmaz. Hızlıca hazırlanacağım. Zaten çok fazla da makyaj yapan biri değilim. Hafifin de hafifini yapacağım. Yani sadece rimel ruj sürüp çıkacağım.
Evet, şu an e, yediye yedi geçiyor. Yani işte yaklaşık on dakikada ortalama hazırlanmışım. Hazırım. Nasılım? Fişek. Şimdi çantamı hazırlayacağım. Ee, büyük çantamı alacağım çünkü bu arada içinde hala sınav döneminden kalma notlar var. Ve yanımıza boya alacağız çünkü oradaki boyaları beğenmezsek kendi boyalarımızı kullanalım diye. Bu arada ben mandala boyamayı çok severim. Şöyle bir mandala kitabım var. Buraya getirmiş olduğum. Boyalarım düştü. Acele iş yapmaya çalışınca böyle oluyor. Neyse ki Nida da yeni hazır olmuş. Aşağı ineceğiz şimdi. Açacak da alayım. Belki orada yoktur. Ve e, buna ne denir? Broş denmez sanırım. Ne denir bilmiyorum ama bakın. Olağanüstü okur. Bunu da Arda Adana Fuarı'ndan getirdi. Orada Arda'nın yayın evi e, sahibiyle birlikte tanıştılar ve yayın evi sahibi işte kitap alanlara bu tarz şeyler hediye ediyordu. Sağ olsun Ardişko da bana da getirdi. Öyle. Çıkalım. Evet, gidiyorum. Görüşürüz. Odada kimse yok ama bu ışığı açık bırakacağım çünkü gelince karanlık olursa bir tık korkuyorum, o yüzden. Dolabı da kilitleyelim. Bak, finaller bittiği için herkes eve gitti. Bomboş. Biraz ürkünç oluyor. Özellikle gece yarıları korkunç oluyor. Saçlarımı beğendiniz değil mi? Ben çok beğendim. Evet. Yemekhaneye gelelim bakalım. Nihayet arka kapıyı açtılar. Yani inanılmaz saçma bir şekilde burayı kapatıyorlar. Diğer tarafı açıyorlar. Dolanmak zorunda kalıyoruz falan. Çok saçma. Evet. kırk yılda bir düzelmeni çıktı. Şükrediyoruz. <laughs> Yoldayız. İndirimden yumuşatıcı aldım. Benimkisi az kalmıştı. <laughs> Neden videomu sabote edesin geldi? <laughs> Çok teşekkürler. Wow. Bayağı güzelmiş. Burası lavabo sanırım. Kedili. Arkadaşlar biz her şey hazırlıklı kızlar olarak kendi boyalarımızı da getirdik. Nidoş e, ve şöyle seçtik mandalalarımızı. Nida da kahveli seçti. Başka ne seçtin Nidoş?
Şöyle kelebek.
Kelebek. Şöyle çok güzel bir lotusa benziyordu biraz.
Aynen.
Böyle boyalarımızı, kahvelerimizi aldık. Ben de boyamı <laughs> getirdim hazır. Hadi bakalım.
Konfor dizimi her yerde izlemeliyim. <laughs> Fikretciğim yine üzülüyor. <laughs> Boyamaya o kadar kaptırdık ki beş dakika daha beş dakika daha diye diye saati on buçuk ettik. Son giriş saati yurda <laughs> on bir. Şimdi kalkacağız. Tam bitiremedim ben. Kulaklar kaldı ama Nidoş'um bitirdi. Çok güzel oldu. Evet, eve dönüyoruz. Yurda dönüyoruz yani. Kameram pislenmiş. Sonra çekerim videoyu. Evet, güzel bir gündü değil mi Nidoş?
Evet.
<laughs> Bence de.
Bayağı iyiydi.
Evet, şimdi yurttayım. E, ve sadece e, mandalamın kulakları kalmıştı. E, yetişmedi çünkü çok ince benimki, yani ince ince detayları var. O kulaklarını da boyayım bitecek. Yaprak dökümü canlı yayın olarak izliyorum. Çünkü e, şu an film falan izleyemem. Aslında bir, sabah bir filme başlamıştım. Bu filme başlamıştım. Yalan Yalancı filmine. Ama devam edemem buna. Çünkü bu altyazılı olduğu için Türkçe bir dizi izlemem gerekiyor. Evet, bitirdim. Bence çok güzel oldu. Ay şuna bakın. Bayıldım.
Bozuk gitti yine.
Bakın.
Şimdi sen etrafına el sallar düzelir. Hala o davada mısın? Hayır ya.
Bayıldım. Harika yaptım. Harika.
Bakalım ne olmuş?
Evet, saat üç buçuk. Ama benim hala uykum yok.
Niye böyle doğal Kendi evi yok mu?
İnanılmaz bir şekilde. Ee,
Neyi teyze hiç oralı olmamış ki? Kendi aramızda okuturuz biz.
o kadar sıkıldım ki yeni mandalaya başladım.
Kalabalıkla uğraşamam demiş. Ha, o uğraşmasın, biz uğraşalım.
Uzun uzun Nida'yla sohbet ettik yaklaşık
Çok arayacağım onu, çok. Her sabah o evime gelir.
iki buçuk saat. Evet. Bir günlük vlog <laughs> videosu bitti. Ee, saat de dört falan oldu. Makyajımı çıkarttım. Mandalayı bu kadar yaptım. Yeterli. Hani uykum yok ama yine de uyumak için zorlayacağım yarın çünkü erkenden işlerim var. Ee, kitabı da bitirmedim ama az kaldı. Bu şekilde. Hmm, daha verimli olabilirdi belki ama yine de verimli bir gündü. Hani sonuçta bir kitap bitirdim, diğer bir kitaba başladım. Ee, dışarı çıktık, kaliteli vakit geçirdik. <laughs> Yaprak dökümü izleyip durdum vesaire vesaire. Tabii daha verimli bir hale gelebilirdi ama e, her gün de verimli olmak zorunda diye bir şey yok. Kafa boşaltmalık bir gündü. Ee, videomu beğendiyseniz beğene basmayı unutmayın. Şimdi uyuyacağım. Umarım biraz takılıp telefonda, yatakta. Böyle. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Görüşmek üzere.